Cıvıl cıvıl burada sanat yapılıyor.
Kale içinin kale kapısına açılan nostaljik yüzü Antalya Sanatçılar Derneği ANSAN'da bugün tahliye gerginliği vardı. Tahliye kararı üçüncü İdari Mahkemesi tarafından iki kez bozularak yürütmeyi durdurma kararı verilen ANSAN'da Başkan Cahit Çakçıl, üyeler ve sanatçılar öfkeli. İşte dakika dakika ANSAN'da yaşananlar. Dün akşam mesai bitiminden sonra ANSAN'ın tahliye edilmesiyle ilgili merkez ofise iki polis memuru tarafından tebligat yapıldı. Tebliğ edildiğinde tahliyeye yirmi dört saatten az kalmıştı.
Gerçekten bugün bence Antalya'nın sanatı için, Antalya için, böyle bir kent için kara bir gün. Yani şimdi saat on bir, biraz evvel Muratpaşa Kaymakamlığı'na gittik. Orada yetkiliyle görüştük. Diyor ki biz geleceğiz oraya polisle, tomolarla, efendime söyleyeyim zabıtayla biz orayı boşaltacağız diyor. Şaşkın durumda bekliyoruz.
Sabah saatlerinde kent merkezindeki dernekte gergin bir bekleyiş vardı. Polisler öğleden sonra ikide mekanı boşaltmaya gelecekti. Başkan Çakçıl on iki Eylül'de verilen tahliye kararına rağmen kendilerine tebligatın yeni yapıldığını söyleyerek isyan etti.
Kendisi geldi, gitti ve ben başkan olduğum sürece siz orada sanat çalışmalarınıza devam edeceksiniz diyen bir başkan Menderes Türel. Ee, bir türlü anlayamıyoruz. Kendisiyle defalarca bu konuyu görüşmek istedik. Defalarca randevu istedik ve randevu alamadık.
Büyükşehir Meclis Üyesi Recep Tokgöz sanatçıları mağdur etmeyecek bir çözüme ihtiyaç olduğunu söyledi. Muratpaşa Meclis Üyesi ve ANSAN Üyesi Mehmet Tosun da kararı siyasi olarak yorumladı.
Büyükşehir Belediye Başkanımız Menderes Türel'den ben sanata daha iyi olumlu şartlarda, daha iyi bir yerde tekrar bir yer ayıracağını, sanatı destek vereceğine inanıyorum. Ve bunu da takip ettiğimize ben kamuoyuna duyurmak istiyorum.
Çünkü arkamızda gördüğünüz binanın yapımında, harcında, tuğlasında hepsinde emeğim vardır. yirmi iki yıldır burada sanat yapılır. Başka hiçbir şey yapılmaz. Menderes Başkan her tarafı süslüyor. Sanat iyi gelecek Antalya'ya diye. Valla meşhur bir laf var. Ee, kişinin nedir? Lafına bakılmaz, aynası iştir kişinin demişler.
Öğleden sonra sanatçıların yüzü tahliye kararına yürütmeyi durdurma haberiyle güldü. Ancak polisler yine de tomalar ve ekiplerle ANSAN'ı boşaltmak üzere mekana geldi.
E, hemen gitme niyetinde de değiliz buraya. Yani bu, bu on saatin içinde nasıl boşaltılır böyle güzel, böyle dolu dolu bir e, kurum?
Derneğe gelen Kaymakam İbrahim Keklik mahkeme kararını fotokopi olduğu ve tebliğ edilmediği gerekçesiyle önce kabul etmedi. Avukat Pınar Toğaç kararı veren mahkeme başkanı Kamil Ergün'e giderek tebliğ gerektiğini anlattı.
Mahkeme Başkanı tebliği resmi görevli eşliğinde taksiyle Kaymakam İbrahim Keklik'e gönderdi. Böylece mahkeme kararı resmi olarak tebliğ edilmiş oldu ve tahliye durduruldu. Tüm bu gelişmelerin ardından gerginlik sona erdi.
Verilen tahliye kararının durdurulmasını sabahleyin avukatımız Turgay Değirmenci talep etti ve e, yargı da bizim istediğimiz yönde e, kararını verdi. Artık Ansan'dayız. Ansan sanatçıların çalışmalarımıza devam edeceğiz. Tüm arkadaşlara ben Ansan adına çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Her zaman desteklerinizi bekliyoruz. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Başlama da C H P'de. Tamam, sonra.